Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bayağıdır erken kalkıp evden çıkamıyordum. Şimdi bir çorbacı Yaşar'a gidelim. Çorba içelim. Yaşar'ımızı bir görelim. Az makara tukara yapalım. Ay Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Hava bugün serin. Ve biraz da bulutlu sanki. Dün V S'te otururken zaten çalışıyoruz ya orada. Biraz mola verdik otururken. Önümden bir adam geçti ailesiyle birlikte. Tabii tanımıyorum adam bana bayağı bir dikkatlice baktı. Sonra yanıma geldi. Hasan abi sen misin? Evet dedim benim. Ya Hasan abi seni de videolarını izliyoruz dedi sürekli dedi. Hanım dedi evde hep beraber dedi. Seni tanımak görmek istiyorduk. Nasip oldu gördük. Tanıştık, sohbet ettik. Otel arıyorlarmış zaten aynı zamanda. Yardımcı oldum. Hemen otelde yerlerini ayarladılar. İyi oldu kendileri içinde. Güzel bir aile. Tanıştık, iyi oldu. Sanırım Cemal'di galiba arkadaşın ismi. İsimleri tutamıyorum aklıma pek fazla, kusura bakmayın. Sabah erken saatler olduğu için saate de bakayım. Saat altı elli dört. Daha saat yedi yok. O yüzden erken saatlerde Şarköy. Fırsatım yok video çekmek için. Bir de aparatım kırıldığı için sıkıntı. Şu parçadan sipariş verdim. Herhalde iki üç gün içinde elime gelir. Parça gelsin. Kamerayı takarız oraya. Rahat rahat. Çıkar video çekeriz. En azından kamera benden bağımsız olur. Şu an elimde tutmaya çalışıyorum.
İskeleye doğru gidelim. Sonra çıkalım Atatürk Caddesi'nden yukarıya. Çorbacı Yaşar'a bir uğrayalım. Çorba içelim. Sabah erken temizlik işçileri işlerini yapıyor şu anda. Bakın karşı bayağı bir bulutlu. Ben ilk defa burada bir süpürge makinesi görüyorum. Daha önce hiç görmedim. Şu anda bulutlar falan, çok güzel bir fotoğraflık kare var. Evet. Sabah erken iskelede yüzenler de var. Aman dayı, demirler kırılır, aşağı düşersin. Kurtaramayız da seni bak. İskelenin demirler sıkıntılı.
Ben bir de şu delikten sokacağım.
İşte akşam burada kafayı çekmişler. Bir şeyler yapmışlar. Burada çekirdek yemişler. Çöpler bırakmışlar. Şimdi bu hayvanları dışarı çıkartmamak lazım. Hava bulutlu. Yağmur yağar mı yağmaz mı bilemem ama burada da aynı şekilde çekirdekler falan. Yazık günah ya.
Evet, fotoğraf bir kare var şu anda. Harika. Balıklar falan. Çok güzel bir görsellik sunuyor bize. Hem de püfür püfür esiyor. Şurada da bir balıkçı kayığı var. Amcam balık tutmaya çalışıyor. Ağa da atmış ha. Sanki adada bir şey var gibi. Şansına inşallah bereketli olur. Çıkar bir şeyler. Evet, biz çorbacımıza gidelim. Çok fazla burada vakit geçirmeye gerek yok. Güneş doğmuş. Bir gün erken kalkabilirsem inşallah geleceğim. Güneşin doğuşunu çekeceğim. Bu aralar vücut çok yorgun. Dün akşam işten çıktıktan sonra bisiklet turu yaptık. Mürefte, yukarı Kalamış, aşağı Kalamış ve Şarköy yorucu bir tırmanış oldu bisikletle. Boyun yukarı çıkmak sıkıntılı. Geçen gün biraz yardım aldık. Kirazlıbayırı'nı çıkarken iki kere motorlu arkadaşımız Ufuk bize yardımcı oldu. Aslında yardım almadan çıkıyoruz da e, karanlığa kalacaktık yoksa. Eğer kendi çabalarımızla çıkmaya kalkmış olsaydık akşam dönüşümüz karanlığa kalacaktı. Onun için bize yardımcı oldu. Evet. Güzel fotoğraflı karelerimiz var. Bu sabah yine. Harika. Şarköy'de yeni bir gün başlıyor. Şurada da ileride temizlik işçileri yosunları temizliyor. Yeni bisikletim biraz büyük. Tekerlekler yirmi sekiz jant olduğu için bayağı büyük. Yani bisikletten aşağı indiğim zaman ayaklarım yere değmiyor. Sıkıntı oluyor biraz ama alışacağız bisikletimize.
Saat yedi sıfır iki geçiyor. Sabah temizlik işçilere işe devam. Bak da badem bile açmamış. İşte sadece börekçiler falan açık. Şu anda çalışanlar için en zor şey erken kalkıp hazırlanıp evden çıkıp işe gitmek. O duyguyu çok yaşadık. Bazı insanların da işi tabii erken saatte. Şarköy Simit Dünyası.
Selamünaleyküm.
Ay selam. Neredesin sen be?
Yaşar sen neredesin be?
Neredesin sen?
Senin motor su kaynatmış.
Ya motor yaptık. Balon patlattık.
Yaptırdın mı?
<laughs> Tabii.
He? Conta mı ısırdı, ne oldu?
Oho. Kahvede otururken. Bak bizimki de aynı şekilde gitti.
Hadi be.
Kahvede otururken.
Top direkten döndü ha.
Tabii.
Valla.
Tabii abi.
Direkten döndü.
Ee, söyledi ya bana.
Patron imzalamamış gitmedik bak.
Valla.
Tabii der, bırakmam der.
Sen yat kalk patron dua et.
<laughs> Tabii.
<laughs> Yoksa var ya, sahalardan ayrılmıştın.
Gitmiştik. Tabii.
Günaydın abicim.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
Şarköy'ümüzün en yakışıklı lokantacısı bu.
Tabii ya. Tabii.
Bunun üstüne yakışıklı lokantacı yok burada.
O baş.
Vaş.
Sen nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür. Epeydir gelmedim. Hem seni bir göreyim dedim. Hem bir çorba içeyim. Serdar koşmaya gidiyor bak.
Ne yapsın elemanlar gelmiyor ya.
Bisikletle gitsene be yavrum sen. Ya. <laughs>
Dün buradan çıkmış gitmiş tarlaya. dokuza kadar çalıştım der, mahvoldum.
Tarlada mı?
Tamam.
Ee?
Ondan der mahvoldum der. Abi iki iş olmaz, zor olur. Tek iş abi.
İşsiz olmaz, evet.
Vay aslanım benim be. Gene buluştuk sonunda.
Evet yaşarım. <laughs> Nasipte varsa buluşmak, insan buluşur, yaşarım.
Gö- görüşemeyeceğiz abi. Tabii.
İsmail Usta sağ mı?
Sağ sağ arkada çalışıyor.
Yaşıyor değil mi?
Tabii. Bir tur at istersen.
Bakacağım, bakacağım.
Patron da orada beraberler.
Bakacağım şimdi ona da.
Vay aslanım benim be.
Ben ne içeyim Yaşar? Tavuk suyu mu içeyim acaba?
Hangisi istersen.
Bir tavuk suyu içeyim de değişiklik olsun.
Tamam tamam. Ey ben yürüyorum böyle sana.
Bak Metin gelecekmiş.
Şifa baksana tamam bak.
E, Eylül gibi geleceğim diyor.
Oo geliyor mu? Uuu.
Sonda geleceğim diyor.
Tamam olsun daha sakin sakin.
Fazla fazla izin yapacağım diyor.
Bayram bitti iyi oldu ama usta. Çok fena kalabalık vardı.
Tabii tabii. O sende de yo yoğunluk çoktu.
Sen çekmişim ben görüyorum hep internette.
He, takiptesin ya.
Tabii korkma yani.
Tamam Yaşar'ım. Bakayım İsmail Usta.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Arka basadan birine getir. Cam kenarını getir buraya.
Tamam. Arkadaşlar kolay gelsin. Afiyet olsun abi, sağ ol.
Selamünaleyküm. Buralarda bir İsmail Usta vardı.
Buradayım abi, hoş geldin.
Selamünaleyküm usta.
Günaydın, eyvallah, nasılsın?
Ustam ne yaparsın sen, ne iş yaparsın?
Abi çalışıyoruz abi, ne yapayım, yemek yapıyoruz, döner yapıyoruz, çorba yapıyoruz.
Dönmeyen, dönmeyen olmuyor da hep döner var.
Hepsi dönüyor abi, dönmeyen yok.
Dönüyor mu?
Hepsi dönüyor. Sen ne abi, iyisin?
Allah aşkına. Ya Yaşar'ı dedi patron top direkten dön dedi.
Allah iyilik versin.
Gel dedi Yaşar'ı dedi bir kontrol et.
Evet, yaş
Baktım top direkten dönmüş onun.
Yaşar'ı kaybediyorduk, geri geldi.
Vallahi kalp kriziymiş ne geçirdi?
Kalp krizi geçirdi yani.
Eyvah be.
Bir tanesi bir çölmüş garajda.
Ya şey Uğur Sümüt'teki kalp krizi mi geçirmiş o?
Kalp krizi geçirdi.
Evet.
Yapma ya.
Evet.
Kimse de farkına varmamış ya. Yatmış orada birkaç gün.
Oo.
Hayır bir
Tanıyorum onu ben ya.
ben de Var mı?
Tanıyor musun ben?
Sen nasılsın, iyi misin?
Allah şükür.
Geziyorsun.
Dedim bir Yaşar'ı göreyim. Yok be, ben de çalışıyorum.
He.
Veis'te çalışıyorum.
İyi, hayırlısı olsun.
Sabah dokuz, akşam altı. Sen tencereleri kaynatıyorsun.
Allah kolaylık versin. Benim tencereler abi.
Tamam abi, sana kolay gelsin.
Eyvallah sana görüşürüz.
Müsaade edersen bir çorba içelim.
Tabii ki abi.
Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Çorbamızı içelim. Tavuk suyu çorba söylemiştik.
Tamam be.
Yaşar, çorbamızı içebiliriz.
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim. Oo, bol etli tavuk suyu çorba. Afiyet olsun.